Cramp İkizler. Büyük Korku Kasesi.
Wayne. Wayne, bu kadar yeter. Wayne lütfen, daha ne kadar sürecek? Wayne, tuvaleti icat edildiği sebep için kullanmak istiyorum. Şimdi acele et.
Sessiz ol hanım evladı. Balıkları korkutacaksın.
Tüm sabahtır orada balık tutuyor.
E olsun. Sen de o zaman gidip çalının arkasına yap. Sorun yok bence.
Ah Tony, küçüğümü yapmak istemiyorum.
E tamam, yine sorun yok bence.
Evet var.
Aa, senin şeyin...
Kesinlikle.
He. Dinle Lucien. Bak, küçük olsun ya da büyük olsun fark etmez. İkisini de şey yapabilirsin. Dışarıda yapabilirsin.
Ha? Ha. Sen yapabiliyor olabilirsin Tony ama ben yapamam. Hayır, asla. Bunu yapabileceğim tek yer tuvalet. Benim tuvaletim. Anladın mı?
Ve perdeleri haftalardır çamaşır makinesi yüzü görmemiş. Leş gibi.
Anne.
Evet tatlım.
Anne. Sorun Wayne. Tuvalette balık tutuyor.
Anlayamadım. Ne dedin sen hayatım?
Wayne tuvalette balık tutuyor.
Hayatım lütfen o kelimeyi kullanma. Misafirlerimiz var.
Anlamıyorsun. Tuvalete gitmem gerekiyor anne.
Senin yüzünden bir daha asla insanların arasına çıkamayacağım.
<laughs> Ördek, sünger, jambon. Balıklar çok şapşal.
Haftaya görüşürüz. Çok eğlendik hayatım.
Anne.
Ah! Beni temizlik kulübümün önünde nasıl rezil edersin? Öyle konuşarak.
Tuvalet. Ve tuvalette balık tutuyor.
Ah! Wayne Cramp, kardeşin tuvalette balık tuttuğunu söylüyor. Bu doğru mu?
Hayır anne. Böyle korkunç bir şey asla yapmam ben. Sadece iyice yıkanmaya zaman ayırıyorum. Çünkü mikropların %100 gitmesini istiyorum anneciğim. Anladın mı?
Bu son kısmı bir daha söyler misin?
%100 mikropsuz anneciğim.
Lucien Cramp, senin düşüncelerin bile kirli.
Ama anne.
Ben alışverişe gidiyorum.
Ama anne. Wayne, burada telefon var.
Ha, ben sonra onu ararım. <laughs>
Wayne, bodrumda ölü bir hayvan buldum. Gözleri yok.
Ah, bende de var.
Wayne, dışarıda çok kötü bir kaza oldu. Gel de bak. İnanamayacaksın.
Bir tane gördükten sonra zevki kalmıyor. <laughs>
Bunu atlatman gerekiyor Lucien.
Hayır, asla, asla.
Bak, işini açık havada halletmek sadece kolay değil. Aynı zamanda doğal, rahat ve çok eğlenceli. Tek yapman gereken şöyle bak. Tada!
Tony, ama yapmadın.
Hayır, tabii ki yapmadım ama yani bu kadar kolay diye gösterdim. Hadi, hadi bir dene. Kendini rahatlat.
Şu anda hiçbir şey düşünemeyecek kadar çaresizim.
Oldu mu, tamam mı?
Çıkmıyor, olmuyor. Allah işte. Öteki şeyi yapamıyorum.
Rahatına bak Lucien.
Onu oradan çıkarmamız gerekiyor.
Hı.
Bu nedir çürük nefesli seni?
Kanalizasyon haritası Wayne. Birbirine bağlantılı olan boruların arasında balık tutuyorsun. İçinde insan atıkları ve lağım var.
Yani?
Kanalizasyon tehlikeli Wayne. Orada çok tuhaf yaratıklar yaşıyor. İğneli kestaneler, albino kertenkeleler. <laughs> Ve kanalizasyonda dev mutant timsahlar bile var.
Aha. Hı? Oh. Timsah mı? Bir tane yakalar mıyım?
Korkarım bu mümkün. Evet.
Oh, harika. Kanalizasyon timsahı. Daha derine inmeliyim. Daha fazla ip. <laughs>
Aa, bunları çok kıskanıyorum.
Sen de hayvanlar dünyasındasın Lucien. İçgüdülerini dinle ve...
Oh.
Aa, baksana bu senin plastik ördeğin değil mi?
Aa, bu Wayne'in oltası.
Elbette öyle. Her yer eninde sonunda bataklığa bağlanır.
Oh, Tony, boynuzlu bataklık kurbağası ne yer?
Bataklık sülüğü çok sever.
Harika. Oh, ama şu anda maalesef fazla hareket edemiyorum. Bu söyleyeceğim şeyleri getirebilir misin? 700 metre içi boş bataklık bitkisi, bitli ve yapış yapış sülükler ve bulabildiğin en büyük ve en çirkin boynuzlu bataklık kurbağası. Hadi.
Hey. Efendim? Evet efendim. Ay ay. Ay, şu hale bak, bu sülükler yapış yapış. Şimdi de kurbağa. Oh. Bir dahaki sefere sizi seçeceğim çocuklar. Gitmeye hazır mısın?
Hey, sanırım bir şey tuttum.
Sülük sever misin evlat? Hadi git yakala. Şanslıyız, çok aç.
Evet. Vay canına, büyük bir tane geliyor sanırım. Oh, ha. Ay. Na, sülük. No, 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 sülük. No, no, ay sülük. Ay, ay olamaz. Na, ay, na, na, ay, no, no. No, no, ay, Beni rahat bırak.
Heh, sonunda başardık galiba. Ben Niyoko. Bataklıktan gelen kurbağa ruhu. Beni kızdırdın Wayne Cramp.
Hey, adamı nereden öğrendin benim? Ay, git.
Derhal tuvalet balıkçılığını durdur.
Tamam, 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 tamam gerçekten.
Sülük kölelerim yumuşak etini yiyecekler.
Aa, sakin ol Tony. Beni korkutmaya başladın.
Hey, sanırım kurbağa onu yakaladı. Çıktı, hadi git sen de.
Merhaba Lucien. Elinde ne var senin bakayım?
Hiçbir şey.
Oh! Bir bataklık sesi duydum gibi geldi. Umarım banyonda iğrenç bir bataklık hayvanı saklamıyorsundur Lucien Cramp.
Ah, bu hiç de heyecanlı bir maç değil. Oh.